Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Video şerefine lütfen videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman oynayalım. Benim bu impostor olma taktiğim, bir oluyorum bir olmuyorum. Bak, oyunun başında beni katil yapın. Oyunun başında. Ya star yapsanıza ya. Star in. Ya. Durunca da katil olmuyorsunuz arkadaşlar. Pek katil olmuyorsunuz. Ben hep dönüyorum. Eskiden böyle dönüyordum. Böyle dönüyordum. Boş verdim. Böyle döneceğim. Bunu bir arkadaşımdan öğrendim bu taktiği. Hadi katilim. Ya krem metin ne ya? Krem mat. Yani masumuz ya. Yorumlarda yazın. Masum mu daha eğlenceli, katil mi? Bence katil daha eğlenceli. Oksijen bizimkiler halleder. 2 nerede? 2 6 4 0 0. Tamam. Şimdi şu event. <gasps> Birisi vente girdi.
Ne?
Lan burada bir ölü var. Report. Cafetarya'da buldum. Kafeterya. Olmuyor. Tar. Ya. Aman. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Birisi de gitmedi ya. Ben şu mordan çok şüpheleniyorum benim. Aa, beni kovalıyor. Beyaz beni kovalıyor. Oh be. V H T V H T V H H. Bugün sabahın kaçıymış? 10'uymuş. Onu 27 geçiyor. Kar yağıyor hala. Gidin bir kara bakayım. Kar. Vallahi hala fırtına gibi yağıyor. Sizin orada yağıyorsa bugündür. Çok güzel yağıyor, baksanıza. Camdan bakın. Çok yağıyor. Ben beyazdan şüpheleniyorum. Beyaz. Red, red, ay, white. Red, green, blue, orange.
Hadi ya mavi. Seni mi bekleyeceğiz? Blue e. Hadi. Hemen. Hadi ya. Şuraya herkesi kovacağım. Sana bir mesaj atardım da. Hadi sene. Hadi sene ya. Herkese seçiyorum ya. Onları attım. Hadi seç. He? Oğlum beyaz katil beni kovalıyor. Hapşurdu. Korona başımıza bela oldu. Çin yüzünden. Amerika'ya katılıyorum. Çin yüzünden bu korona oldu. Şu bir mağara varmış. O mağaradan çıkmış. Arkadaşlar korona var. Dışarı maskeli çıkın, mesafeyi uyun. Valla korona olursunuz, bana bulaştırırsınız. Lan ne? Görev bitti lan. Şöyle bir katil olacaktım. Sabotaj verecektim. Aman kalsın da oyunu kazanalım. Ana. Şu o rengiymiş Apple. Size böyle taktik uygulayın. Belki katil olabilirsiniz. Hep katil olmuyorum ben. Kahverengi. Her renk olur ama. Hayır, her renk olmaz. O renkleri Oo, imposter. Evet, direkt sabotaj vereyim. Sabotaj. Olmuyor lan. Ama neyse şunu öldürürüm. Şunu direkt keselim. Kimi öldürsem kafeteryanın kapılarını kapatalım. Aranızdan birisini öldüreceğim. Kaç kişiyiz biz? Ha? Heh, açıldı. 3 kişiyiz. Yanında birisi var ya. Sen gitsene hoş ya. Ben şunu öldüreceğim ya.
Kaç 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 kaç. Aa, beni görmedi moruk. Vallahi görmedi. <laughs> Görmedi lan. Salak. Bak o Lihe ile Madah'ı ben öldürdüm. Sen ona dolaştığına göre sen öldürdün. Yalan söylüyorum şu an. Ben şunu seçiyorum. Seçtim gitti. No. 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 Seçtim lan ben. Vallahi ya. Olmuyor. Telefon bitti. Hey. Lan. Olmuyor lan. Ya oyunda bug oluştu. Bakın şu siyah olabilir, şu mavi olabilir, sonra sarı olabilir, kırmızı olabilir, turuncu olabilir. Öyle katil olabilirsiniz. Ben o renkleri kullanıyorum. Onlar pek fazla katil yapmıyor. Kaç katil? 3 katil. Siz ne 3 katil yapıyorsunuz? 2 kişi olsa yeter bize. Ya hep adminde şu kart görevinin çıkmasını mı lazım? Çok kolay zaten. Ama bilmeyenler için çok zor. Hat. Bu hat. Hadi lan. Hadi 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 hadi. Şunu seç gitsin. Bıraktım. Canım sıkılıyor böyle hep. Buraya red yazayım. Red. Noktayı da koyayım, bitsin artık cümle. Cümle değil de. Aa bak dedim hep o ölecek zaten. Düğmeye hep basanlar ölecek. Ha sen ne benim kulaklığımı takmışsın? Şu yeşilli katil olsam öldürürdüm valla. Arkadaşlar bir tane taktik uygulayacağım hemen. Arkadaşlar Among Us'ta bir taktik uyguladım. Böyle katil oluyormuşsun. Neyse. E kim benim ismimi Enes Batur koydu? Olmadı. Arkadaşlar şu şey Enes Batur diyor, baksanıza. Siliyorum siliyorum. Oyun. Cub B bakın. O mu diyor? Inapo oretine nane oyuncu B.
Artık Enes Batu yazacağım. Enes. Ense değil. Enes Batu. Çünkü benimki bu telefon bunu algılıyor ya. Ne biçim telefon? Şuradan çık ya. Oğlum, Dark Green. Hayır. Hayır. Kafamda yumurta pişiriyorum. Yiyecek olan var mı? Aa, imposterım. Evet. Kimi öldürsem? Hepinizi öldüreceğim. Buranın kralı benim artık. Hayır. Şöyle. Şöyle elektrikleri de keserdim de. Seni de öldüreyim. Hop. Lan! Koş koş koş. Aferin. Kaçın. Lan! Lan! Öldür lan onu. Ha. Yes arkadaşlar. Bugünlük videomun sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen bunları yapın. Bildirimleri açtığınız zaman biliyorsunuz ne olacağını. Videomda daha hızlı bir şekilde haberdar olabiliyorsunuz. Görüşürüz.